Arkadaşlar çektiğimiz iki nokta iki dolarımız yani yetmiş T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Dostlarım bu sitenin ismi Müller ya da Mule seksen sekiz nokta bir arkadaşlar. Bu sitede Ponzi sisteminde çalışan bir sitedir, haberiniz olsun. Şimdi dostlarım bu sitede nasıl para kazanabiliriz, bu paramızı hesabımıza çekebiliriz, hep birlikte öğreneceğiz. Destek amaçlı aşağıdan videoya bir tane like atarsanız ve kanala abone olup bildirim tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde anlatacağım ki sıkılmayın diye. Şimdi dostlarım size direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizi direkt kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmına bizlerden sadece bir tane e-posta istiyor ve şifre istiyor. Bu ikisini yazıyorsunuz, üye olmaya tıklıyorsunuz, direkt hesabınız açılıyor. Sağ üstten de dostlarım dilinizi değiştirebilirsiniz, haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım açtım hesaba giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir duyuru karşılıyor. Siteden nasıl para kazandığımız yazıyorlar. Size gelip bir göz atabilirsiniz. Arkadaşlar bu site söylediğim gibi Ponzi sisteminde çalışan bir sitedir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum dostlarım. Haberiniz olsun. Şimdi dostlarım burada V I P seviyeleri var. Herhangi bir tane V I P seviyesi satın aldığınız zaman sizlere günlük kazanç sağlıyor. Bu günlük kazancınızı her gün bir kez çekebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ben kendime V I P biri aldım arkadaşlar. Bu V I P bir bana her gün yaklaşık iki nokta iki dolar kazanıyor, kazandırıyor. Buradan biliyorum tıklıyorum arkadaşlar. Bakın bizleri ana sayfa karşılıyor. Zaten ana sayfada da arkadaşlar V I P seviyelerinin günlük kazançları yazıyor. Gelip bir göz atabilirsiniz. Yani kafanız uyarsa siz de girebilirsiniz dostlarım. Şimdi aşağıda takım kısmı var. Takım kısmını hemen sizlere anlatayım. Burada dostlarım davet ettiğiniz kişilerden kazanç sağlıyorsunuz. Davet et kazan yöntemi burada da geçerli. Bakın burada davet linkiniz var. Davet ettiğiniz arkadaşlarınız siteye yatırım yaparsa onlardan kazanç sağlıyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada da bakın aşağıda mesaj işareti var ya, tıklarsanız onun bir üstüne. Burada Telegram kanalı var ve müşteri hizmetleri var. Yani buradan ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Aşağıda da dostlarım V I P kısmı var. Bakın en önemlisi burası. Buradan para kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben buradan V I P biri satın almışım. V I P bir bana her gün iki nokta yirmi dolar kazandırıyor dostlarım. Ama V I P seviyemiz yükseldikçe günlük kazancımız da yükseliyor. Haberiniz olsun. Bakın V I P iki, V I P üç böyle gidiyor dostlarım. Herhangi bir tane V I P seviyesi satın aldığınız zaman bu V I P seviyesi bizlere kazanç sağlıyor. Haberiniz olsun. Şimdi dostlarım ben kafadan sallıyorum. Siz de kendinize V I P biri satın alacaksınız. V I P birin fiyatı arkadaşlar kaç dolarda? Hemen tekrardan on dolar arkadaşlar. V I P biri satın almak istiyorsanız on dolar yatırmanız gerekiyor ama söyleyeyim dostlarım yatırım tavsiye değildir yani, haberiniz olsun. Çünkü bu siteler ne zaman kapanacağı belli değil. Ponzi sisteminde çalışmaktadır. Tekrardan bunu hatırlatayım sizlere yani. Şimdi dostlarım hemen ben kısmına tıklıyorsunuz. Yeniden aşağıya tıklıyoruz. Buradan T R C yirmi U S D T seçiyorsunuz. Ve bizlere arkadaşlar bir kripto adresi veriyor. Bu kripto adresine on dolar atıyorsunuz. Alacağınız V I P seviyesinin fiyatı neyse onu bu kripto adresine atıyorsunuz. Zaten açıklamayı da okuyorsunuz kesinlikle. Şimdi gönderdiğiniz yatırdığınız tutarı gönderdiniz. Şarj işlemi tamam diyorsunuz. Gönderdikten sonra gelip buraya basıyorsunuz buraya. Bastıktan hemen sonra dostlarım geliyorsunuz hemen toplam bakiye kısmında gözükecektir. Yani beş on dakika içerisinde geliyor bakiyeniz, yatırdığınız tutar geliyor. Geldikten hemen sonra V I P kısmına tıklıyorsunuz ve buradan satın alıyorsunuz. Şimdi aç, on almaya tıkla, satın alıyorsunuz. Bu kadar kolay dostlarım. Satın aldıktan hemen sonra bu V I P seviyesinden her gün, her gün bu kazancınızı alabiliyorsunuz. Görev kısmına tıklıyorsunuz dostlar. Görev kısmında kazancımız var gördüğünüz gibi. Buradan tamamla'a tıklıyoruz arkadaşlar. Load'e girdikten hemen sonra bu kazancımızı alabiliyoruz.
Yani sorun yok dostlarım. E, alabiliyorsunuz. yirmi dört saatte bir bu, bu hakkınız var. Yani her gün bir her gün bir hakkınız var. Tamamına tekrardan tıklayalım ve toplamda iki nokta iki dolar oluyor dostlarım. V I P seviyenizin bütün V I P seviyeleri böyle arkadaşlar. Böyle çalışıyor. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi on dokuz saat sonra tekrar gelip bu kazancımızı alabileceğiz. Şimdi ben kısmına tıkladım. Buradan paramızı nasıl çekeceğiz? Geri çekilmeye tıklıyoruz dostlarım. Buradan da çok rahat bir şekilde paramızı çekebiliyoruz. Hemen buraya ben iki nokta yirmi yazıyorum. iki nokta yirmi, iki nokta yirmi. Buraya da kendi kripto adresimi yapıştırıyorum. Yapıştır. Buraya da arkadaşlar giriş şifremizi yazıyoruz ve onaylamaya tıklıyoruz. Bitti, bu kadar. Bu kadar. Paramız çekildi. Birazdan hesabımıza gelecek. Yani arkadaşlar sitenin mantığı böyle çalışıyor. Artık girip girmemek sizin keyfinize bağlı. Gelip bir göz atabilirsiniz. Kafanız uyarsa hani girebilirsiniz dostlarım. Herkese bol kazançlar diliyorum şimdiden. Ee, böyle arkadaşlar yani her bu arada her gün bir kez para çekme hakkımız var. Haberiniz olsun. Altta da takım kısmı var. Göstermiştim büyük ihtimalle, aynı göstermiştim. Benim diyeceğim bu kadardı arkadaşlar. Destek amaçlı aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimi tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Hemen ödememiz gelsin ve videoyu güzel bir şekilde bitirelim. Arkadaşlar çektiğimiz iki nokta iki dolarımız yani yetmiş T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.